Pazarlar değerli takipçilerim. Başından beri örneğini sizinle paylaştım. Zincir halinde ördüğüm yeleğin bitiş şeklini şu anda size gösteriyorum. Kollarına da aynı bu şekilde yaptım. Hiç dikişsiz ördüm buralarını. Çok güzel oldu, hazır gibi. Şu şekilde tekrar içi de bu şekilde önünden konuluyor örneği. Bu şekilde böyle çok güzel oldu. Makineden çıkmış gibi şu güzelliğe bakar mısınız? Evde kalan yünlerimi hem değerlendirmiş oldum. Bitince sizlerle tekrar paylaşacağım demiştim. Arkadan da bu şekilde gösteriyorum. Ve çok güzel oldu. Beğeneceğinize eminim. Sizinle de paylaşmak istedim. Şu şekilde örneğini ayrıntıyla beraber şöyle şekilde zincirler aralığından geçiriyorum ve apayrı bir örnek çıkıyor. Yani ilk yaptığımda hiçbir şeye benzemiyordu ama örnek bittikten sonra kilim deseni gibi aralarından geçiriyorum ve harikulade bir örnek çıkıyor meydana. Şu şekilde bu sefer kol kenarlarında uyguladım ve dikişsiz olarak uyguladım. Şu şekilde hiç dikişsiz ördüm yuvarlak şeklinde ve de çok güzel oldu. Şimdi bir tane beyaz prenses şeyi başladım, örneği başladım. Tekrar onunla sizinle tekrar paylaşırım bittiğim zaman. Şu şekilde şu harikulade oldu. Görenler zaten hazır sanıyorlar bunu. Makinede mi yaptın diyorlar. Yok, kesinlikle elimde uyguladım diyorum. İlk başta inanmakta zorluk çekiyorlar. Sonra kendim örneğini yanlarında gösterdiğim için o zaman inanıyorlar. Ve çok beğeniyorlar hepsini de. Sizleri çok seviniyorum. Tekrar başka videolarımda başka bir örneklerle sizinle paylaşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum, bana abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.